Kanalımdan herkese merhabalar. Kiraz'ın yerine başka biri gelsin diyenler videoyu beğensin. Yaman Seher'den özür dilemek için elinden geleni yapar. Geçmişten gelen bir nefret duygusu, annesine karşı olduğu öfke, Seher'e özür dilemesini engelliyor. Ama hayatında Seher'den başka hiçbir kadına güvenmediğini söylüyor. Seher, Yaman'ı sevdiği için ağzından onu kıracak hiçbir kelime çıkmıyor. Yaman Seher'den özür diliyor ve Seher biraz olsa da affediyor. Kalbi hala Yaman'ı istiyor. Zuhal cezaevine giriyor ve orada hiç iyi bir muamele görmüyor. Kiraz'ın abisi hapisten kaçıp Kiraz'ı öldürdü ve Kiraz'ın ölümü haftaya damga vuracak. Ali'nin bağırışı, kanlı elleriyle Kiraz'ı sarılışı, Kiraz'ın abisini öldürmesinin sebep oldu. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.